Değerli müminler, rehberimiz, önderimiz ve örneğimiz olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatımıza yön veren mübarek sözlerinden, hadis-i şeriflerden bahsetmeye gayret edeceğiz. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e örnek almayı, onun izinde ve yolunda olmayı, onun gibi Kur'an ahlakına sahip olmayı ve mahşerde de onunla beraber haşrolmayı nasip eylesin. Evet, onunla beraber haşrolmak için onun ahlakına, yani Kur'an ahlakına sahip olmak lazım. Allah o ahlakı bizlere nasip eylesin. Evet, bir hadis bahsedelim ki sahabe-i kiram bize aktarıyor, diyor ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etel makbara. Peygamber Efendimiz kabristana geldi. Fekale dedi ki Esselamu aleyküm dara kavmi müminin. Allah'ın selamı sizlerin üzerine olsun ey müminler yurdunun sakinleri. Ve inna inşaallahu bikum lahikun. İnşallah bizler de sizlere katılacağız. Yani demek ki bakın, Peygamber aleyhisselam bir kabri ziyaret ettiğinde söylediği söz neydi, tavrı neydi, davranışı neydi? Bizler müminler kafamıza göre din uyduramayız. Bu dinin sahibi Allah'tır ve bu dini en güzel bize tebliğ eden, tebyin eden, açıklayan, hayatıyla örneklik eden, Allah'ın verdiği vazifeyi en güzel bir şekilde bize öğreten kimdir? Beyan eden Peygamber aleyhisselamdır. Hazreti Peygamber aleyhisselam kabri, mezarlığı ziyaret ettiğinde bakın ne diyormuş? Nasıl davranıyor? Bizim yaptıklarımızla onun yaptıkları birbirini tutuyor mu, tutmuyor mu? Biz neredeyiz? Hazreti Peygamber aleyhisselam nerede? Onun yaptığı neydi? Bizim yaptığımız nedir? Bakın Peygamber aleyhisselam diyor ki sahabe-i kiram kabristana, mezarlığa geldiğinde dedi ki Esselamu aleyküm dara kavmi müminin. Allah'ın selamı sizlerin üzerinize olsun ey müminler yurdunun sakinleri. Ve inna inşaallahu bikum lahikun. İnşallah bizler de sizlere katılacağız. Ve bir başka rivayette o hadisin devamı olarak Efendimiz Aleyhisselam şöyle diyor. Nes'elullaha lana ve lekumul afiye. Allah'tan bizim için ve sizin için afiyet, yani bağışlanma, mağfiret dileriz diye Allah'tan niyaz ediyor, dua ediyordu. Kabire gittiğinde, kabristana, mezarlığa gittiğinde Peygamberimiz oradakilere selam verip oradakilere dua ediyordu. Oradakilerden bir şey bekleme gibi bir durum yoktur. Çünkü mezar ziyaretinin, kabir ziyaretinin zaten maksadı nedir?
İşte aleyhissalatü vesselam Efendimizin buyurduğu gibi biz de sizlere katılacağız. Ahireti hatırlıyor, ahireti hatırlatıyor. Zaten bir hadislerinde yine Efendimiz öyle buyururdu. Neheytukum an ziyaretil kubur. Ben sizi kabir ziyaretinden nehyetmiştim. Peygamber aleyhisselam bir dönem bakıyor ki insanlar mezarlıkları ziyaret ettiklerinde İslam'ın tevhid anlayışına zıt, kibre gurura sevk edecek, insanların geçmişleriyle, atalarıyla övündüğü ve avunduğu böyle bir dönemi görüyor. Veya kimilerinin işte mezarlıklarda farklı davranışlar içerisine girip çığırtkanlık yaptığını, bağırıp çağırdığını, orada geçmişleri için farklı tavırlar içerisine girdiğini görüyor. Daha çok da insanların geçmişle övünme gibi bir durum var. İşte o yüzden Efendimiz diyor ki ben sizi bir dönem kabir ziyaretinden yasaklamıştım. Fezuruha, yani şimdi ne yapın? Ziyaret edebilirsiniz. Çünkü fe inneha tuzekkirukumul ahire. Kabir ziyareti size ahireti hatırlatır. Demek ki mezar ziyaretinden maksat nedir? Bize ahireti hatırlatmasıdır. Bize ölümü hatırlatmasıdır. Bu dünyaya dalmamak için, tamah etmemek için, birbirimizi değmeyecek şeyler uğruna üzmemek için, ahdimizde durmak için ahiretin ve hesabın varlığını hatırımızdan çıkarmamak lazımdır. Yani insan bugün doğrudur, yarın yanlışa meyledebilir. İşte o yanlışa meylettiğinde ahiret, kabir, kabir ziyareti ahiret hatırlatacaktır. Ve diyecektir ki ölüm var. Dünyaya bel bağlama. Dünyalıklar için harama tevessül etme. Ahiretini berbat etme. Akrabalık ilişkilerini kesme. Kursağından boğazından haram lokma geçirme. Çoluk çocuğuna haram mal miras bırakma. Vaktini, ömrünü heder etme. Ahiretin yolcususun, ebediyetin yolcususun. Buna göre çalış, buna göre gayret et. Mezarlıklar bize bu mesajı verir. O yüzden ecdadımız geçmişte ceddimiz ne yaparlarmış? Mezarlıkları yol üzerlerine yaparlarmış. Niçin yol üzerine yapar? Gelen geçen görsün ölümün olduğunu, ahiretin olduğunu, insanın bu dünyadan bir gün gideceğini, şu dünya üzerinde gezen, insanlara sayan, söven, hakkını çiğneyen bedenlerin çürüyeceğini, toprak olacağını, insanın övündüğü ve avunduğu her şeyi terk edeceğini insanlar bilsin diye evet kabristanlar, mezarlıklar yollar üzerine yapılırdı. Bir sebebi de şuydu ki insanlar oradakilere dua etsin. Gelip geçtiği zaman hem onlara dua etsin, Onları rahmetle, mağfiretle ansın. Allah'tan onlar için bağışlanma dilesin Peygamber Efendimizin yaptığı gibi. Ve hem de nedir? Bize ölümü hatırlasın. O yüzden mezarlıklar nerede yapılırdı? Evet, yollar üzerine. Ama gelin görün ki şimdi öyle bir hale geldi ki yol üzerindeki mezarlıklardan bile haberimiz yok. Çoğu yerde etrafını yeşil çitlerle çeviriyorlar. İçeride mezarlık olduğunu dahi yabancı bir kimse bilmez. Mezar görünmüyor. Görünsün kardeşim. E morali bozulacak. E biraz bozulsun ha. Biraz bozulsun, kendimize gelelim. Ölüm var, hesap var. Bu hayat, bu dünya böyle gitmeyecek, bilelim. Etrafını çeviriyorlar, mezarlıklar belli olmuyor. Yani bunu güya iyilik yapıyorlar. Güya çevre düzenlemesi. Yok kardeşim, mezarı ve ölümü unutturmayın. Unutturmayın ki bu insanlar dünyaya tamah etmesin. Herkesin, her şeyin bizi dünyaya çağırdığı ve davet ettiği bir dönemde, evet o kabristanlar bize haykıracaktır ki ölüm var, ahiret var, hesap var. Bugün üzerinde gezdiğin dünyanın, toprağın yarın altına gireceksin. Bugün üzerinde övündüğün şeyleri terk edeceksin. Bize bu mesajı verecektir. İşte Hazreti Peygamber aleyhisselam sahabe öyle diyor. Etel makbara ve kâle esselamu aleyküm dara kavmi müminin. Sahabe öyle diyor, Peygamberimiz kabristana geldi ve dedi ki Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun ey müminler yurdunun sakinleri. Ve inna inşaallahu bikum lahikun. İnşallah bizler de sizlere katılacağız. Nes'elullaha lena ve lekumul afiyeh, bir hadiste bu ziyade de var. Ve biz de Allah'tan sizin için, bizim için afiyet, bağışlanma dileriz. Ve ondan sonra bakın Peygamber aleyhisselam şu hitapta bulunuyor. Diyor ki وَدِدْتُ أَنَا قَدْ رَأَيْنَا إِخْوَانَنَا. Kardeşlerimizi görmeyi ne kadar çok isterdim. Peygamber aleyhisselam öyle diyor. Kardeşlerimizi görmeyi ne kadar çok isterdim diyor. Kalu, sahabe dedi ki اَوْلَسْنَا اِخْوَانَكَ ya Resulallah. Bizler senin kardeşlerin değil miyiz ey Allah'ın peygamberi? Kardeşlerimi görmeyi, kardeşlerimizi görmeyi ne kadar çok isterdim, arzu ederdim diyen Peygamber aleyhisselam, sahabe diyor ki ya Resulallah, bizler evlesna ihvaneke ya Resulallah, senin kardeşlerin değil miyiz? Evlesna ihvaneke ya Resulallah diyor. Kale dedi ki entum ashabi, sizler benim ashabımsınız. Sizler benim kardeşlerimsiniz. Ve ihvanuna ellezine lem ye'tu ba'd. Evet, sizler benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Kardeşlerim ise henüz gelmediler, onlar sonra gelecekler. Kardeşlerim henüz gelmedi, sonra gelecek. Sizler benim arkadaşımsınız. Bakın bu, bu ifadeye muhatap olmak, bu iltifata mazhar olmak için ne kadar gayret etmek lazım. Allah Resulü'nün kardeşlerimiz sonra gelecekler dediği o kardeşlerden olmak için gayret etmemiz lazım.
Yanında canını ve malını terk eden, feda eden sahabe-i kirama Peygamberimiz onlara diyor ki entum ashabi, siz benim ashabımsınız diyor. Ve ihvanunellezine lem ye'tu ba'd. Ama kardeşlerimiz, kardeşlerim ise henüz gelmediler. Onlar evet sonra gelecekler diyor. Kalu, tabi sahabe soruyor, diyor ki keyfe ta'rifu men lem ye'tu ba'du min ummetike ya Resulallah. Ümmetinden henüz gelmeyenleri sen nasıl tanıyacaksın ey Allah'ın peygamberi? Henüz gelmeyen o kardeşlerim dediğin kişileri sen nasıl tanıyacaksın ey Allah'ın Resulü diye Efendimiz'e soru sordular. Sahabe de, bu soruyu sorunca Efendimiz fekale buyurdu ki اَرَأَيْتَ لَوْ اَنَّ رَجُلًا لَهُ خَيْلٌ غُرٌّ مَحَجَّلَةٌ بَيْنَ ظَهْرَيْ خَيْلٍ duhmin buhmin ela ya'rifu hayla. Yani diyor ki efendim, düşünsenize bir adamın şöyle alnı ak, ayağı sekili atları olsa ve onları yağız ve böyle doğru atların, güzel atların böyle arasında bulunsa, o adam o kadar atın içerisinde kendi atlarını tanıyamaz mı? Yani alnı ak, ayağı sekili böyle güzel bir şekilde alımlı, çalımlı olan o atlarını diğer atların içerisinde tanıyamaz mı? Sahabe-i kiram kâlu dedi ki bela ya Resulallah. Evet ya Resulallah, elbette ki tanır. Kâle dedik Efendimiz fe innehum ye'tûne gurran muhaccelîne minel vuzu'i ve nefratuhum alel havd diyor. İşte benim kardeşlerim abdestten dolayı yüzleri nurlu, elleri ve ayakları parlak bir şekilde gelecekler. Ben havzın başına varacak yani ve onları tanıyacağım diyor. Kevser havzının başında. Peki Peygamber aleyhisselam nasıl tanıyormuş demek ki o kardeşlerini? Diyor ki onlar abdestten dolayı yüzleri nurlu, el ve ayakları parlak bir şekilde gelecekler. Abdestin verdiği bir nur. Ama tabii o nuru giderecek çok kirler de var. Manevi kirler değil mi? Kimi yüzlerin ara ağırdığından Kur'an öyle, kimilerinin de karardığından bahsediyor. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. Mahşer gününde öyle. Kimi yüzler ağaracak, kimi yüzler kararacak. Kimi yüzleri toz bürüyecek, kimi yüzler asılacak. Böyle bir vaziyette. İşte Allah Resulü Allah'ın emirlerine imtisal eden, onu yerine getiren kimseleri, ümmetini o şekilde abdest uzuvlarından, onların parlaklığından tanıyacağını beyan ediyor. <coughs> Tabi şekli bir abdest değil.
Usulüne uygun alınmış bir abdest ve o abdestle huşu, haşiyet duygusu içerisinde, mahviyet duygusu içerisinde kılınmış bir namaz ve o namaza uygun yaşanmış bir hayat. Şimdi bunu demediğimiz zaman insan tamam abdest aldım, namaz kıldım ama dışarıya çıkar yalan söyler, ticaretinde aldatır, akrabayı ihmal eder, ana babayı saymaz ama ben abdestliyim. Öyle olmaz, geç onu. Milletin malını yer, harama dokunur ama ben abdestliyim, ama ben umreye gittim. Geç onu. Evet, abdestin böyle bir faydası, neticesi var ama e sen o neticeyi kirlettin, kestin, onu giderdin. O zaman onun feyzine mazhar olamaz o kimse. Allah Resulü işte burada bize kastettiği müminleri abdest azalarının, uzuvlarının parlaklığından dolayı ne yapacaktır? Tanıyacağını beyan ediyor Efendimiz Aleyhisselam. Hitap çok güzeldi. Kardeşlerim diyordu Peygamber Aleyhisselam. Sizler benim ashabımsınız diyordu yanındakilere. An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Sahabeden Ebu Hureyre diyor ki Peygamber aleyhisselam ashab-ı kirama şöyle buyurdu. Ela edullukum ala ma yemhullahu bil hataya ve yerfa'u bihi'd derecat. Allah'ın hatalarınızı silip derecelerini yükselteceği şeyleri size söyleyeyim mi? Hatalarınızı silip derecelerinizi yükselteceği şeyi sizlere söyleyeyim mi? Kalu, sahabe dedi ki bela ya Resulallah. Evet ya Resulallah buyur dediler. İnsan merak etmez mi? Tabii ki. Hatalarımızın silineceği ve derecelerinin yükseleceği şeyler nelerdir ya Resulallah? Kâle buyurdu ki Efendimiz İsbâgul vudu'i ala alel mekarih. Yani şartların zorlaştığı durumlarda tas tamam abdest almak. Hava soğuk, yerim dar, abdest alacağın yer çok böyle hijyenik değil, belki yolda durmuşsun bir yerde namaz vakti geçmesin. Su soğuk geliyor değil mi? Peçete yok belki orada yüzünü kurulayacağın. Böyle hani zorlukları düşünün. Veya işte ayakkabısını çözecek bir asker ayakkabısını çözecek, abdestini alacak. Veya iş yeri çalışmaya uygun değil. Veyahut vakit geçecek artık böyle cem etmeye de en uygun zaman artık o zaman geldi, uçağın daracık yerinde abdest alacak. Ama o tabi abdest alırken de mümin geriyi temiz bırakacak. Yani arkamızdan gelen bir kimse ya bu Müslümanlar da böyle bak hele bunlara demesin. Yerli gavur da çok yani. Arkasından dine, İslam'a bizim yüzümüzden sayıp saymasın. Biz ona vesile olmayalım. Tertemiz bir şekilde kullanacağız. Hatta bizden önceki eğer temiz bir şekilde, düzgün bir şekilde bırakılmamışsa dahi bize mal edilmesin diye biz tertemiz bir şekilde bırakacağız. Mümin öyle olması lazım.
Mümin öyle olması lazım. Başkasının yaptığı değil, sana mal edilir. En son sen kullandın. İşte abdest almanın zor olduğu durumlarda öyle diyor Peygamber aleyhisselam. İsbâgul vudu'i alel mekârih. Böyle zor olduğu bir durumda, şartların ağırlaştığı durumda zahmetine rağmen tas tamam bir şekilde abdest almak diyor Efendimiz aleyhisselam. Güzel bir şekilde. Ve sonra وَكَثْرَةُ الْخُطَى اِلَى الْمَسَاجِدِ. Mescitle ev arasında böyle aslında bu da kastedilen çok gidip gelmek. Ne güzel işte sizler gidiyorsunuz mescide, geliyorsunuz. Hani bu bir de şunu söylememiz lazım. Camiye, cemaate ve namaza devam etmek boş adam işi değildir. İşimize rağmen ha bu cami olmaz, o bir camiye gidersin. O bir olmaz, baş, baş, başkasına gidersin. Okulun, işin, mesleğin, ticaretin neredeyse, nereye gitmişsen orada gidersin yani. İlla hani sadece birine bağlı kalıp orada olmazsa başkasına gitmem, iş yerindeyken oradaki camiye, işte okuldayken buradaki camiye gitmemezlik değil. Yani mescitle kişi bulunduğu ortam arasında ne yapacak? Gidip gelecek. Gözü mescitte olacak. Gözü namazda olacak ki hadisin devamı zaten öyle. Diyor ki Efendimiz وَانْتِظَارُ الصَّلَاةِ بَعْدَ الصَّلَاةِ ve bir namazdan sonra diğer bir namazı beklemekte. Gözü onda olmak yani. Yoksa otur bekle. Ne zaman namaza başlayacaksın diye soruyorsun. Hocam hele bir emekli olalım diyor, tamam. Ne zaman namaza başlayacaksın? Hele şu işleri bir bitirelim. Sanki namaz boş beleş adam işi. Öyle değil kardeşim. İşin en yoğun olduğu zamanda dahi vaktimizi bölüp namaza göre kendimizi ayarlayıp önceliği namaza vermeliyiz. Hele şu iş bitsin ondan sonra bu namazımı hemen kılacağım dediğimizde aldanırız. O iş biter, bitmeden başkası başlar, başkası gelir, şu gider, bu gider, namazı ya sona sıkıştırırsın veya Allah muhafaza elimizden kaçar gider. Öyle değil. Diyeceğiz biz önce namaz. Bizim yaratılış amacımız bu. Allah'a kulluktur. Dünya işi bitmez elbette ki. Bunu derken Müslüman miskin, tembel, sadece böyle kendisini ruhban hayatı mescide oturmuş bir köşede başka iş yapmaz, ticaret, ziraat bilmez, komşuluk, akrabalık bilmez. Böyle değil, böyle bir din de zaten yok. Önemli olan Allah'ın bizden istediği ticaretin içinde Allah'ı hatırlamak, ziraatin içerisinde Allah'ı hatırlamak, işin içerisinde Allah'ı hatırlamak, karın, paranın içerisinde Allah'ı hatırlamak veya bazen de zor durumlarda dahi Allah'ı unutmadan hareket etmek. Ben rahat olayım, şu iş bitsin, bu emeklilik geçsin, şu çocuğu evereyim, o birini gelin edeyim, bu borcu bitireyim, işleri tam bitireyim, namaza başlayacağım adam diyor. Tam bitiriyor veya bitirmeden gidiyor.
E gitmese dahi makbul değil yani o kadar. Allah'ın orada sana vereceği belki bir ecirse, mükafatsa vaktini yerine getirdin, kıldın. O bir türlü zor şartları düşünmeden ibadetini ve kulluğunu terk etmeden yaptığın ibadetin ecri mükafatı elbette daha fazla olur. Şimdi genç bir kardeşimizin işini, gücünü, ticaretini bırakıp namaz vakti deyip gitmesiyle, oyununu, eğlencesini terk edip, meşru olanı diyorum, namazı kılmasıyla hepimiz yaşlanacağız. Hiçbir iş yok, oturacağız, ondan sonra namaza gideyim. Tabii ki gideceğiz ama bunun ikisinin derecesi aynı olmaz değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Hepiniz çalıştınız, ettiniz. Demek ki genç bir insanın yaptığı ibadetin mükafatı daha fazladır ve kıymetlidir. Elbette ki yaşlılığın da kendine göre işleri vardır. Yaşantımızda, şimdi mesela yaşlandınız, emekli olduk, kışın ziraat da yok, ne yapacağız? Öyle hani miskin miskin oturmak değil. Çocuklarımızla, akrabalarımızla hemhal olmak, onlara güzel örneklik yapmak, onlara güzel, gönül alıcı tavsiyelerde bulunmak, hayatın tecrübesini aktarmak. Bak ben de bir gün gençtim. Saçım ağardı, belim büküldü, yaşım geçti. Yaptığım iyiliklerle seviniyorum, yaptığım hata ve kusurlara üzülüyorum diye o hayat tecrübesini evlatlarınıza, torunlarınıza aktarın. En güzel bir şekilde mükafatlandırın, yaptıkları iyilikleri teşvik edin. Kötü ve günahın da nefsini onları aldatmasına fırsat vermeyin. Hayat tecrübedir. Bak biz de bu tecrübeyi yaşadık evladım. Senin bugün yaşadıklarını, hissettiklerini biz de hissettik. Bunu diyebilelim kendi çoluk çocuğumuza, torunlarımıza, evladımıza. Yoksa hep söyledik, namaz boş beleş adam işiymiş gibi bir algı şu memlekette öyle değil. Yaşlanınca kılınacak, yaşlanınca devam edilecek değil. Neredeysek, neresi bize yakınsa, nerede fırsat hemen kollayıp orada Peygamber Aleyhisselam öyle diyor bakın. Gözü bir namazdan sonra diğer namazda olmak. Vakti namaza göre ayarlamak. Zamanı ona göre bölmek. Yapacağımız işi ve ticareti de. Şu saatte otobüse bineceğim, şu saatte bu işi yapacağım. Namazdan önce, namazdan sonra. Müslüman hayatı böyledir. Namazdan önce, namazdan sonra. Yani hayatta zaten öyle değil mi? Bir namazdan öncesi var, bir sonrası var. Bir cenaze namazından öncesi var dünyada yaşadığımız hayat. Bir cenaze namazından sonrası var. İşte gideceğimiz, göreceğimiz ve bu dünyada yaptıklarımızın mükafatını görüp hata ve kusurun eğer tövbe edilmediyse veya Allah'a karşı isyan etmenin hesabının sorulacağı bir hayat var. Bir namazdan öncesi, bir sonrası var zaten. Ha, ikisinin güzel hazırlıklı olmak lazım. Müslüman hayatı buna göre dizayn etmesi, bu şekilde yaşaması lazım. Peki böyle olursa ne olur? Efendimiz Aleyhisselam öyle diyor. فَذَٰلِكُمُ الرِّبَاتِ فَذَٰلِكُمُ الرِّبَاتِ فَذَٰلِكُمُ الرِّبَاتِ. İşte ribat budur. İşte sınırda nöbet beklemek, murabıt olmak budur. Yani her an teyakkuz halinde Gözü yolda olmak budur. Nefse mağlup olmamak, nefsin hilesi bizi aldatmasın diye, namazı zayi ettirmesin, terk ettirmesin diye teyakkuz halinde. Ticaret, ziraat, şu bu. Hele namazı kılalım sonra gidelim bakalım diyecek mümin. Hele namazımızı önce kılalım ondan sonra. Yani buna öncelik vermeliyiz. Hele kışın buna çok dikkat etmeli. Kışın vakit dar. Hele daha da daralacak. Birini bitirdin, arada iki saat vakit kalıp kalmayacak. Ona göre vakti iyi değerlendirmek lazım. Evet, yani burada birkaç tane okuyacaktık ama iki tane hadis okuduk ki onlardan biri neydi? Peygamber Aleyhisselam'ın Baki kabristanına, mezarlığına gelmesi ve orada selam vermesi, Allah'ın selamı sizlerin üzerinize olsun ey müminler yurdunun sakinleri, İnşallah biz de sizlere katılacağız demesi. Ve ondan sonra diyor ki, bundan biz hadisten şunu anladık. Peygamber Aleyhisselam mezarlığa gittiğinde onlara selam verip dua ediyor. Selamun aleyküm dâre kavmi müminin ve inne inşallah bikum lahikun. Ve bir başka devam hadisin neselullah lena ve lekum lafiye. Bunu söylüyor Efendimiz Aleyhisselam ve sonra diyor ki veditu en kad ra'eyna ihvanena. Ah ne olaydı keşke kardeşlerim de görseydim diyordu. Onları görmeyi Peygamber Aleyhisselam arzu ediyor. Sahabe-i kiram ne diyordu? Kalu evelesne ihvaneke ya Resulallah. Biz senin kardeşlerin değil miyiz ya Resulallah diyordu. Ne diyordu Efendimiz? Entum ashabi. Sizler benim ashabımsınız, arkadaşlarımsınız. Ve ihvanunellezine lem ye'tu ba'd. Benim kardeşlerim sonra gelecek diyordu. Bak bu müjdeye mazhar olmak için gayretimiz olsun. Canını malını sarf eden, feda eden sahabeye Peygamberimiz ashabım, arkadaşlarım diyor, kardeşlerim sonra gelecek diyordu. Daha sonra gelecek. Onları nasıl tanıyacaksın? İşte onların yaptığı ibadet, aldığı abdest, onların Allah'ın emrine imtisalleri, onların hayatlarına, önlerine verdikleri nur ve aydınlık, o yüzler, o simalar tanınmaz mı yüzlerce atın içerisinde değil mi ya? Alnı ak, şöyle ayağı sekili bir vaziyette durduğunda. O zaman bize düşen de bu olması lazım. Yüzlerin, milyonların içerisinde Müslümanca bir duruşa sahip olmamız lazım ki Allah Resulü'nün kardeşlerim dediği o hitaba biz de mazhar olalım. Yoksa hayat geçici, hepimiz bu dünya hayatını terk edip gideceğiz. Rabbimiz rızasına uygun bir hayat yaşamayı nasip eylesin ve Allah'ın hataları silip, günahları bağışlayıp dereceleri yükselteceği tas tamam bir abdest almayı, ev ile mescid arasını yol edinmeyi ve bir namazdan sonra gözü diğer namazda olmayı, namaza göre namaz endeksli yaşamayı, o namazın ahlakına sahip olmayı Rabbimiz hepimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak hata ve kusurlarımızı affeylesin. Evlerimize, gönüllerimize huzur ve bereketi ihsan eylesin. Rabbimiz umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Evlatlarımızı da salih ve saliha eylesin. İslam'ın, Kur'an'ın terbiyesiyle yetiştirmeyi nasip eylesin. Dünyada zulüm gören bütün Müslüman kardeşlerimize, Gazze'den Doğu Türkistan'a, Myanmar'a, Arakan'a, Keşmir'e, Yemen'e, Lübnan'a, Ürdün'e, Fas'a, Tunus'a, Sudan'a, Cezayir'e, Irak'a, Suriye'ye, İran'a, bütün alemi İslam'a ve memleketimize Rabbimiz düşman çizmesi değdirtmesin. Rabbimiz zalimlerin heveslerini kursaklarında bıraksın. Cenab-ı Hak Müslümanların bir dönem kıblesi olan Mescid-i Aksa'nın hürriyetine kavuştuğu günleri görmeyi nasip eylesin. Mescid-i Haram'ın, Kabe'nin de gerçek hürriyetine kavuştuğu günleri görmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbimiz helal ve bol rızık hepimize nasip eylesin. Boğazımızdan haram lokma geçmesine fırsat vermesin. Her türlü gökten ve yerden gelecek afetlerden Rabbimiz alemi İslam'ı ve memleketimizi muhafaza eylesin. Kuraklıktan muhafaza eylesin, depremden muhafaza eylesin, görünür görünmez kazalardan muhafaza eylesin. Allah bizleri ve çocuklarımızı şeytanın, nefsin, şeytanlaşmış insanların, sosyal medyanın, internetin, hayvanatın şerrinden emin ve muhafaza eylesin. Rabbimiz yuvalarımızı mutlu ve huzurlu eylesin. Mahşer gününde de Kur'an ahlakına sahip Peygamber Efendimizle haşr olmayı, amel defterimizi sağımızdan ve önümüzden almayı, mizanda sevabımızın ağır gelmesini nasip eylesin. Azabın her türlüsünden ve cehennemden muhafaza eylesin. Cennete götürecek işleri yapmayı bizlere kolay eylesin ve nasip eylesin. Son nefese kadar Müslümanca yaşayıp da son nefeste de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek bu iman ve şuur ile çene kapamayı nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.